Çocuk bakım merkezleri ve kreşlerinin oluşturulmasıyla güvence altına alınmalıdır. Kreş hizmeti sağlanamayan yerlerde günün ihtiyaçlarına uygun şekilde kreş ödenme, ödeneği sağlanmalıdır. İşe gidiş gelişlerde zorunlu servis sağlanmalıdır. Servisi olmayan birimlerde gündüz için aylık abonman bedeli, gece çalışması için de taksi ücreti ödenmelidir. Hukuksuz OHAL ve K Y K'lar sonuçlarıyla birlikte iptal edilmelidir. İhraç işlerine iade edilmelidir. Tüm emekçiler üç bin altı yüz yedi bin iki yüz arası ek gösterge uygulamasına geçirilsin. Sağlık hizmetleri ağır ve tehlikeli işler kapsamındadır. Fiili hizmet süresi, yıpranma payı yıllık doksan gün üzerinden tam olarak tüm emekçilere ödensin ve geçmiş yılları da kapsasın. Bu toplu sözleşme düzeneğiyle bir sonuç elde edilemeyeceğini yedi dönemdir, on dört yıldır mutabakat altına alınan ama uygulanmayan toplu sözleşme maddeleriyle biliyoruz. Sonuç elde edilemeyeceğini, demokratik bir çalışma ve özgür örgütlenme ortamı olmadığı için bürokratlar, idareciler ve siyasiler tarafından büyütülüp yetkilendirilen sendikamsı yapılardan biliyoruz. Türkiye'de kamu sendikalarının mücadele tarihine bakarsak, var olan hakların korunması, yeni kazanımlar elde etmenin yegane yolu, iş yerlerinde, alanlarda, meydanlarda yürütülen fiili ve meşru mücadeleyle olduğu görülecektir. Biz de geçmişten günümüze fiili ve meşru mücadele hattımızdan vazgeçmeden mücadeleye devam edeceğiz. Gerek konfederasyonumuz KESK bütünlüğünde, gerekse de SES olarak taleplerimizin karşılık bulması için bu toplu sözleşme dönemine giderken ve toplu sözle-, sözleşme dönemi boyunca da iş yerlerinden, alanlardan, meydanlardan sesimizi yükselteceğiz. Tüm sağlık emekçilerini, sağlık iş kolundaki emek ve meslek örgütlerini ve sağlık hakkına sahip çıkmak isteyen halkın tüm örgütlü kurumlarını mücadeleyi birleştirmeye ve büyütmeye devam e-, davet ediyoruz. Ses var, umut var diyoruz.
İşte sendika, işte SES. İşte sendika,
İşte SES, işte sendika, işte SES.
İşte sendika, işte SES.
Basın